Hekimlik mesleği üyeleri arasına katıldığım şu anda.
Hayatımı insanlık yoluna adayacağımı açıkça bildiriyor ve söz veriyorum.
Hocalarıma saygı ve gönül borcumu her zaman koruyacağıma.
Sanatımı vicdanımın buyrukları doğrultusunda.
Dikkat ve özenle yerine getireceğime.
Hasta ve toplumun sağlığını baş görev sayacağıma.
Benden hizmet bekleyen kimselerin sırlarına saygılı olacağıma.
Ve onları saklayacağıma.
Hekimlik mesleğinin onurunu ve temiz töresini sürdüreceğime.
Hastanın ve toplumun sağlığını baş görevim sayacağıma.
Din, milliyet, ırk,
siyasi eğilim ya da
toplumsal sınıf ayrımlarının
görevimle hastam arasına
girmesine izin vermeyeceğime.
İnsan hayatına kesinlikle saygı göstereceğime söz veriyorum.
Baskı altında kalsam bile
tıp bilgilerimi insanlık değer ve
yasalarına karşı kullanmayacağıma.
Açıkça, özgürce ve namusum üzerine ant içerim.